Sen... Bunu bana sen yaptın.
Michael, lütfen beni dinle. Bunun sebebi sensin. Yani demek istediğim senin yüzünden Cell'le savaşıyorum.
O yüzden mi ilgilendin? Ya da ilgilenir gibi yapıyordun, o yüzden mi? Kendi suçluluğun yüzünden mi?
Başka bir seçeneğim yoktu Michael. Cell programı yüzünden borç içindeydik. Nasıl olduğunu biliyorsun. Bunu yapmaya zorlandım. Bütün o insanlara. Her gün, her gün çığlıklarını dinlemek zorunda kaldım. Michael!
Ve kötü hissetmek her şeyi hallediyor, değil mi? Eğer o kadar üzgünsen Claire, bunu böyle mi öğrenmem gerekiyordu? Neden açıkça söylemedin seni yalancı lanet?
Psycho, dinle beni. Nasıl işlediğini biliyorsun ve başka bir seçeneği olmadığını da biliyorsun. O gerekeni yaptı.
Seçeneğin yok muydu? Sadece onun söylediğini yapmak, sadece emirleri uygulamak. Bu sözler kimi hatırlatıyor Prophet? Sana bir şey söyleyeceğim. Senin hakkında haklıydım. Lanet bir makine olabilirsin çünkü artık insan olmadığın kesin. Yani başından da bunda çok iyi değildin ama tanrım şimdiki haline bir baksana. O maskenin altına kimin yüzünü takıyorsun bugünlerde Prophet? Artık bir yüzün bile var mı ki acaba?
Hepimiz fedakarlıklar yapmak zorunda kaldık.
Seçeneğin vardı dostum. Herkesin bir seçeneği vardır.
Sana bilmen gereken her şeyi söyledim.
Bunları hatırlıyor musun? Emrindeki bütün adamlar sen sadece emirleri uyguladığın için öldüler. Başka seçeneğin olmadığı için. Aynen onun gibi.
Psycho.
Hayır dostum. İyisi mi sen şu giysini al git ve kendi savaşında savaş. Hah. Her zamanki gibi.
Michael. Bekle.
Hayır, Claire. Haklı. Bırak gitsin.